Tamam hayatım, oturuyoruz biz de, sen gel buradan beraber geçeriz. Hadi öptüm. Beyler Gizem geliyor, sorun olmaz değil mi? Gizem gelsin tabii kanka <laughs> yani. Gelsin kanka, gelsin tabii.
Merhaba bir tanem. Oh, Kemal'cim, Okan'cım nasılsınız? Yine sapsınız.
<laughs> Aynen gene sapız ya.
Ya.
Aynen değil mi bak gene. İyiydik, sen nasılsın?
Dün depremi hissettiniz mi?
Ben altıma sıçtım.
Aynen, ben direkt çıktım apartmandan. Benim aşkım hiç tırsmadı. Bir şey söyleyeyim mi? Bence süper güç devletlerin yeraltı makineleri yapıyor bu depremleri.
Doğru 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 aynen.
Aynen kesin. Okan sen diyetisyenlik mezunuydun. Sana şey soracağım. Ben bu yağ oranımı nasıl düşürebilirim?
Şöyle ki...
Bence hiç alakası yok.
Haklısın, bence de alakası yok. Haklısın.
E Kemal, evlenmeyi falan düşünüyor musun?
Vallahi yani...
Sen evlenemezsin bence.
Haklısın, doğru, haklısın. Hak.
Şey diyeceğim, sen şundan şöyle şundansın.
Haklı, haklısın,
Bir şey söyleyeyim mi? Bu şunda şu. Sen şundan bundan ondansın.
haklısın, haklı.
Sen bundan busun Okan, söyleyeyim. Aşkım sana bir şey söyleyeceğim ama sonra söyleyeceğim. Sen kesin şundan şusun.